Arkadaşlar selam, hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. Market analizi videosu çekmek istedim. Bu videolar beğenilirse sık sık devamı gelecek, haftada 3-4 video atmayı düşünüyorum hareket oldukça. Bitcoin tarafında bir akümülasyonun içerisindeydik. Akümülasyonda biriken low'lar ve altındaki günlük 4 saatlik gap bölgesi. Bu gap bölgesinin likiditenin alınmasıyla beraber alıcılı tepki verebileceğini düşünüyorduk. Defalarca tweetlerimizde vesaire bahsetmiştik. Fiyat bu bölgeden alıcılara ulaştıktan sonra güçlülük hareketi gösterdi. 4 saatlikte güzel mumlar kapattı. Buradaki satıcılı imbalansından çok sert bir geri çekilme yemedi. Biz de o zaman alıcılarla satıcıların artık yer değiştirdiğini ve alıcıların fiyatta baskın olduğunu düşündük. Zaten trend bull bir trend olduğu için alıcı tarafa yatkınlığımız tabii ki de daha fazlaydı. Bu pozisyonu zaten paylaştık. Hedef yeni bir ATH olacak. Tabii ki de bu likitlere ulaştıktan sonra, bu likitteyi aldıktan sonra işte buralara geldikçe minik minik pozisyonu kırpmanız gerekiyor. Şöyle bunu da işaretleyelim. Bu likitler tabii ki de pozisyonları kırpabileceğimiz noktalar. Her birinde %30, %30, %30 kırpmaktan bahsetmiyorum. Kendinizi güvenceye alacak şekilde. Ben bir miktar burada kırptım. Devamında çok az bir miktarda burada kırptım. Pozisyonumun çoğunluğu yani %65'lik bir kısmı taşımaya devam ediyorum. Hedefi dediğim gibi en basitinden 120 ve 123 dolar, 123 bin dolar civarları olacak. Geri çekilmelerde alıcı olmak bana göre mantıklı. Fiyat nerede tekrardan işlem kurgulayabiliriz? Nerede alıcı olabiliriz? Bu akümülasyon bölgesinde alıcı olmayı düşünebiliriz. Bakın şuradaki konsolide alan. Burası komple bizim için kıymetli. Buranın, yani bu alanı şu şekilde değerlendiriyorum. Buranın üst bandı. Yani şöyle bir alan, tamam mı? Fiyat eğer ki bu üst banda gelirse ve bu üst banttan alıcılı tepkiler, alıcılı hareketler sergilerse burası içerisinden şöyle pozisyonlar kurgulamak isteyeceğim. Eğer ki burada güçlülük gösteremezse bekleyeceğim hareket bu çizginin altında, yani buradaki range low'un altında, bu akümülasyonu range low'un altında ve imbalansa temasla birlikte tekrar bir SFP görüntüsü, bunun gibi bir fitil görüntüsü gözlemleyerek güzel bir mum kapanışıyla, tabi bu sefer 4 saatlik mum kapanışları değil, 1 saatlik 15 dakikalık vesaire mum kapanışlarına inmek gerekecek. Çünkü intraday bir işlem olacak. Bu bölgelerden yine tepe likitlerine giden pozisyonlar kurgulamaya çalışacağım. Benim için kilit seviye burası. Eğer ki buranın altına sert bir kapanış yaparsa bu pozisyonum zaten entry stoplu bir halde dururken karda, hani buralardayken vesaire kapatırım.
Çünkü buranın kaybı, buradaki akümülasyon bölgesinin kaybı, buradaki likiditenin fiyatı tutmaması benim için satıcıların biraz daha galip geldiğini ve fiyatın 112 civarlarına kadar esneyebileceğini söyleyecektir. Tekrar 112'lerden yine alıcı olmaya çalışacağız. Ama şu anki planlarım dediğim gibi bu iki bölge arasında buradaki konsolide alanın içerisinde yukarıya gidecek bir işlem fırsatı yakalamaya çalışacağım. Ethereum tarafına geldiğimiz zaman yine Bitcoin'le eş zamanlı yapılan bir dip seviyemiz vardı. Bu dip seviyesine de şuradaki akümülasyonun yukarı yönlü kırılımını ve vermiş olduğu retesti değerlendirmek istedim. Bizim için şu low'un temas etmiş olduğu bölge çok ahım şahım, yani çok önemli bir nokta değil. Fakat zaten fiyat yine baktığın zaman güçlü bir trendin içerisine gidiyor. Bu trendi zaten buralardan beri trade'liyoruz. Buralardan beri birçok işlem paylaştık. Her geri çekilmeyi aslında longlamaya çalışıyoruz. Burada da gördüğünüz üzere fiyat bir high yapmış, bir geri çekilme yapmış. Bu şekilde high'lar, geri çekilmeler var. Bu low'un itibariyle güçlü bir imbalance yaratıyor. Bu imbalance'ı dolduruyor. Bu imbalance'ı doldurduktan sonra doldururken burada bakın bir akümülasyon ve güçsüz dipler yapıyor. Yani aşağıya sadece fitil bırakıyor. Yani güçlü alıcıların olduğunu bize gösteriyor. Buradaki akümüle alanı da yukarıya kırdıktan sonra artık burası bizim için bir demand alanı oluyor ve biz bu demand alanında yine görmüş olduğumuz güçlülükleri longluyoruz. Devamında bu pozisyonun hedefi buradaki yeni bir tepenin gelmesiydi. Yeni tepe geldi. Pozisyonu yine %60 civarını kapattım. %30'luk bir civarında daha yüksek hedefler için taşıyorum. Çünkü kapattığımız her pozisyon bu tarz bull trendlerde biraz canımızı sıkabilir. O yüzden bir miktar pozisyon taşımayı mantıklı buluyorum. Buradan aldığım pozisyonu, işte şuradan aldığım pozisyonların hepsinde buralarda %70, %80'ini realize edip %20'sini hala daha taşıyorum ki baktığınız zaman buradan buraya %30'luk bir yükselişte %20'lik bir pozisyonunuzun kalması bile gayet tatmin eden sonuçlar doğuruyor. Ki bunların %20'sini vesaire taşıyacağımı zaten devamlı olarak belirttim. Şimdi bundan sonra bu grafikte ne yapılabilir? Şu yükseliş hareketi bir imbalance bırakmadı, bir breakout candle yakmadı. Yeni bir tepeye ulaştı sadece. Tabii ki de güçlülük emaresi fakat biraz böyle açık likitte bırakarak yükselen bir hareket oldu. O yüzden geri çekilmelerin daha sert olma ihtimali var. Eğer ki sert bir geri çekilme gelirse alıcı olmak istediğim bölge Ethereum tarafında buradaki imbalance seviyesi olacak. Buradaki likitlerin temizlenmesiyle beraber bu imbalanstan işleme girmek isteyeceğim. Burada alınacak işlem tabii ki de confirmation'la alınacak ama ortalama bir setup, hani burada alacağınız confirmation'la beraber ortalama kurgulanacak setup buna benzer bir setup'a benzeyecek. Tepe yine neresi olursa artık yeni bir tepe hedeflenecek.
Şu bölgelerin içerisinde, yani şuralarda, şuraların kesişimleriyle bir alıcılı hareket hamle görebiliriz ama oraları yine çok fazla istemiyorum. Buralara retesti de yine çok tercih edeceğim bir şey olmayacak. Benim düşüncem Ethereum tarafında fiyatın buralarda takılıp yine böyle güçsüz veya da işte hani imbalance yaratmadan diyeyim, çok da güçsüz kelimesini kullanmak istemiyorum, yanlış anlaşılabilir. Buralarda minik minik flow halinde yükselip bir noktada artık tekrar bir breakout candle yakmasını bekliyorum. Buralara retest'in gelmesi düşük bir ihtimal. Gelirse sadece longlayacağım. Aklınızda bulunsun. Bugünlük imbalance tercih edilebilir. Orayı da işaretleyelim. 4 saatlikte geldiğimiz zaman yani çok ciddi bir hareketin, yani burayı nasıl değerlendirebilirim biliyor musunuz? Fiyat yine burada, şunu sileyim. Burayı değerlendirme koşulum şu mavi kutuyu, günlük imbalance'ı. Burada akümülasyon oluşturur. Bu akümülasyondan sonra buraya bir wick atar. Bu wick'ten sonra güçlü bir hareket başlatır. O zaman market buy atarım. O yüzden burayı şu an için konuşmaya çok fazla gerek yok. Ama aklınızda bulunsun, böyle bir kondisyon gerçekleşirse de tabii ki de burayı da değerlendirebilirsiniz. Ama benim düşüncem ilk aşamada şu hareket, bir noktadan sonra breakout, ufak ufak yükselip direnci artık kırdıktan sonra bir breakout'un gelmesi ya da buraya gelirse dip bir bölge olduğu için en kötü ihtimalle bir tepki longu almayı düşünüyorum. Almayı planlıyorum. Ethereum tarafında da planlarım bu şekilde. DXY grafiğine bakacak olursak Forex takip eden arkadaşlar için uzun zamandır süregelen bir güçsüzlük, emare güçsüzlük vardı. Bu güçsüzlük artık biraz duraksamışa benziyor. Bu temas etmiş olduğu range low bizim haftalıktaki önemli bir range low seviyemiz. Fiyat buradan sert bir satış yedi. Buradaki range low kazanılmadığı müddetçe tabii ki de biz uzun vadede işlerin artık tersine döndüğünü konuşmamız zor. Yani fiyatın uzun vadeli bir şekilde doların yükselme koşulu buradaki mavi kutunun, buradaki range low'un kazanılması olacak benim gözümde. Ama iç yapıda yine bullish hareketler var. Bunlardan da söz etmek lazım. Burası da görmüş olduğunuz üzere bir destek seviyesi. Kaybedildikten sonra fiyat tekrar buranın üzerine atıyor. Satıcılardan bir geri çekilme yaşıyor. Ve bu geri çekilmeyle beraber düşmek yerine yeni bir yüksekliğe başlıyor. Yani bahsetmek istediğim şey, Bu supply bölgesinden fiyat satışıyor. Buradaki imbalance bölgesine geliyor. Bu imbalance bölgesinde şu mavi kutu içerisinden satış yemeye devam etme potansiyeli yüksekti. Fakat burayı kazanmasıyla ve birlikte artık fiyatın biraz daha güçlülük hareketlerine başladığını, buradaki yaratmış olduğu imbalansında, şunları silip tekrardan göstereyim. Şuradaki kazanırken yaratmış olduğu imbalansta bizim fiyatımızda alıcıların olduğunu ve bu alıcılarla beraber en kötü ihtimalle buradaki gri kutuya veya da devamında buradaki minik ince mavi kutuya kadar, buraların likiditesine kadar yükselen bir fiyat hareketi gözlemleyebiliriz. Bu sırada da Euro tarafında ve sterlin tarafında, altın tarafında düşen grafikler gözlemleyebiliriz. Bunları takip ediyor olacağım. Şu an Euro'da, altında vesaire bir işlem fikrim olmadığı için grafiklerini açmama gerek yok. Buradaki biasla bir olarak takip edebilirsiniz. Yarından sonra güzel bir yapı görürsem Euro altın tarafında vesaire de grafik paylaşırım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. İncelememi istediğiniz altcoin'ler varsa bir dahaki videoda bakarım. Onları da yoruma yazabilirsiniz.